Kütahya'da kan bağışında hedefe ulaşıldı. 2021 yılında 25 bin ünite kan toplandı. Türkiye genelinde kan bağışında ilk 15 arasında yer alan Türk Kızılay Kütahya Kan Merkezi 2022 hedefini de belirledi. Merkez Müdürü Doktor Mahmut Ulusoy geçtiğimiz yıl kan bağışında hedefe ulaşıldığını söyleyerek vatandaşlara teşekkür etti.
Kütahya'mız kan bağışı konusunda duyarlı. Biz yıllık hedeflerde uzun yıllardır hedeflerimizi tutturuyoruz hamdolsun. 2021 yılında da 25 bin hedefimiz vardı. Tutturduk hedefimizi. Kütahya halkımız katılımcı.
2022 yılı hedeflerinden de bahseden Doktor Ulusoy, bu yılki hedefimiz yine 25 bin ünite kan bağışına ulaşmak dedi.
Hedefimiz yine 25 bin. Biz bu konuda vatandaşımıza yine güveniyoruz. Bizi katılımcı, sorumluluk sahibi Kütahya halkı bizi yine yalnız bırakmayacaktır. Buna eminiz yani. Onların desteğini 2022'de de bekliyoruz. Dediğim gibi bir Ramazan ayında biraz kan bağışlarımız düşüyor. Onun dışında belli bir seviyede gidiyoruz.
Ülke genelinde 68 adet kan merkezi bulunduğunu aktaran Doktor Ulusoy, Kütahya olarak ilk 15'in içinde olduklarını belirtti.
Nüfusu oranla kan bağışı konusunda Türkiye genelinde 13. 14. sıralardayız. 68 tane kan bağış merkezi arasında şükür olsun, hamdolsun iyi durumdayız yani. Bunu da özellikle vurgulamak istedim. Çok şükür.
İlkbahar aylarında kan bağışının daha fazla olduğunu söyleyen Doktor Ulusoy, kan bağışı ekipleriyle ilgili bilginin internet sitelerinde yer aldığını belirtti.
Vallahi ilkbahar aylarında vatandaşlar daha fazla kan bağışı yapıyorlar. Ama dediğim gibi kan her ay, her an, her gün ihtiyaç. Nerede ekip olduğunu vatandaşlarımız kanver.org sitesinden girip öğrenebilirler. Orada saatleri de bellidir. Orada yazıyor Kanver.org sitesinde. Nerede ekibimiz var, saat kaçta başlıyor, kaça kadar devam ediyor. Oradan görebilirler.
Kanın sürekli ihtiyaç olduğunu vurgulayan Doktor Ulusoy şunları kaydetti.
Kan ihtiyacımız bizim acil değil, sürekli bir ihtiyaç. Çünkü bizim topladığımız kanların %95'ine yakın bir kısmı bildiğimiz ameliyatlarda kullanılıyor. Mesela diyelim bir kırık ameliyatında 1 ünite, 2 ünite kan kullanılıyor. Bir kalp ameliyatında 2 ünite, 3 ünite kullanılabiliyor. Karaciğer ameliyatında 5, 10, 15, 20 ünite kan kullanılabiliyor.